I am your voice.
Change has come to America. I have a dream.
Make America great again.
I still believe in a place called hope.
Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Serdar Örnek. Bugünkü dersimizde sizlerle Amerika kıtasındaki Fransız ve Hollanda kolonilerinden bahsedeceğiz. Yalnız dersimize başlamadan önce her zamanki gibi küçük bir hatırlatmada bulunuyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, İspanyolların bin dört yüz doksan ikide Kristof Kolomb'la birlikte Amerika kıtasını keşfetmesiyle ve hemen ardından kolonilerini kurmasıyla e, özellikle de Aztek ve İnka uygarlıklarını ele geçirip oradaki değerli metalleri Avrupa'ya transfer etmeye başlamalarıyla birlikte Avrupa'daki e, İspanya'nın rakipleri durumunda bulunan devletler e, de hızlı bir şekilde Amerika kıtasında keşiflere başladılar. Dolayısıyla niye görüyoruz? E, Avrupa'daki rekabetin e, bu şekilde Amerika kıtasına transfer olduğunu görüyoruz. Özellikle e, e, Habsburglar tarafından sıkıştırılmış olan Fransa, ki İspanya bir tarafında, Avusturya'da diğer tarafındaydı. Bu bölgede atağa geçmeye çalıştı. Yine Hollandalıların ve İngilizlerin de yine Fransızlarla birlikte on altıncı yüzyılın sonlarında, on yedinci yüzyılın başlarında artık bu bölgede aktif olduklarını görüyoruz. Fakat bildiğiniz gibi Güney Amerika kıtasının güney bölümü özellikle e, İspanya'nın kontrolündeydi. Ama belli bölgede, yani bugünkü Brezilya topraklarında Portekizlerin de kontrolü vardı. O yüzden İspanyol varlığı bulunmadığı için Hollandalılar, e, Fransızlar ve İngilizler özellikle ilk koloni faaliyetlerini Amerika kıtasının kuzeydoğu bölgesine e, yoğunlaştırmışlardır. Fransızlar ve Hollandalılar e, kolonilerini ticari amaçlarla kurmuşlardır. Ticari amaçlarla kurdukları için e, yerlilerle, Amerikan yerlileriyle iyi ilişkiler kurmaya özen göstermişlerdir. Çünkü e, Fransa'dan ya da Hollanda'dan buraya insan gönderip e, hayvan avlamak yerine buradaki kolonilerdeki temel beklentileri değerli hayvan kürklerini Avrupa'ya transfer etmekti. Bunu da şöyle yapıyorlardı. Amerikan yerlileriyle diyaloğa geçiyorlar, iyi ilişkiler kuruyorlar. Onların e, ticari ilişkilerine, ritüellerine saygı gösteriyorlar. Onlara hediyeler veriyorlar. Hatta içeriden biri, yani aileden biri olmak için e, evlilikler yapıyorlar.
Ve e, yaban, e, Amerikan yerlilerinin getirdikleri kürkleri satın alarak bunları Avrupa'ya transfer ediyorlardı. Şimdi bu politika İspanyollardan ve İngilizlerden farklı. İspanyollar ve İngilizler kendi vatandaşlarını yoğun bir şekilde bölgeye gönderdiler. E, ve de orada nüfus olarak hızla arttılar. Fakat Hollandalılar ve Fransızlar izlemiş oldukları bu politika nedeniyle zaten bu yeni dünyaya gitmek çok da cazip bir şey değildi. Herkesi çekmiyordu. E, çok ciddi bir miktarda e, Kuzey Amerika'ya ve kolonilerine nüfus gönderme ihtiyacı duymamışlardır. Yani özellikle misyonerler ve tüccarların ya da böyle macera perestlerin bu bölgelere gidip yerleştiğini görüyoruz. Bu politika aslında Fransa ve Hollanda için başlangıçta oldukça karlı olmuştur. Ama uzun dönemli olarak bakarsak nüfusları az olduğu için aslında e, o kolonilerin zaman içerisinde İngilizlerin eline geçmesini de kolaylaştıran bir faktör olmuştur uzun vadede. Ve dolayısıyla da bu anlamda belki pişmanlıklar taşımışlardır. İsterseniz önce bugün e, Fransız kolonilerinden başlayalım dersimize. E, İspanya'nın Amerika kıtasındaki e, başarılı keşiflerinden sonra Fransa'da e, Jacques Cartier'i e, keşiflerde bulundurmak üzere, Fransa adına keşiflerde bulunmak üzere görevlendirmiştir. Ve Jacques Cartier bin beş yüz otuz dört yılında Kuzey Amerika'nın kuzey bölgesinde, kuzey bölgesinin Fransa'ya ait olduğunu ilan etmiştir. Saint Lawrence ırmağı civarındaki bölgenin yeni Fransa olduğunu e, dünyaya duyurmuştur. Fakat Cartier bir türlü e, Fransa'ya vaat ettiği değerli ürünleri gönderemediği için e, Fransa'nın e, burada koloni kurması oldukça gecikmiştir. Fransızların e, Amerika kıtasındaki koloniler anlamında atak yapması aslında Samuel de Champlain'i görevlendirmeleriyle olmuştur. Samuel de Champlain bin altı yüz bir yılında Karayip Denizi'nde keşiflerde bulunduktan sonra bin altı yüz üç yılında bugünkü Amerika Birleşik Devletleri toprakları içerisinde New England dediğimiz bölgeye gelmiş, daha da kuzeye gitmiş ve bin altı yüz sekiz yılında Québec şehrini kurmuştur. Ve de bu Québec şehrinden sonra Büyük Göller, The Great Lakes dediğimiz Büyük Göller bölgesini keşfetmiştir. Mississippi Nehri'ni keşfetmiştir ve yine Hudson Körfezi'ni keşfetmiştir. E, ve e, Québec üzerinden Amerikan yerlileriyle e, iyi ilişkiler kurarak e, ticari ilişkiler, yani Fransa'nın olduğunu iddia ettiği topraklarda e, ticari ilişkiler kurmuştur. Ve bu Québec üzerinden yine bu elde ettikleri, özellikle yine aynı şeyi söylüyoruz, kürkler Fransa'ya e, transfer edilmeye başlamıştır. Bu bölgeye Özellikle misyonerler ve tüccarlar ve yine de söylediğim gibi macera perestler gelmiştir. Şimdi Fransız tüccarlar bölgedeki Amerikan yerlileriyle de iyi ilişkiler kurmak için mesela Algonquian dilini öğrenmişlerdir. Algonquinlerle evlilikler yapmışlardır. Böylece içeriden biri olma durumuna gelmişlerdir. Hatta Algonquinlerin ve Huronların düşmanı olan Iroquois'lara karşı da Algonquin ve Huronlarla ittifak ilişkileri kurmuşlardır. Hatta Champlain bin altı yüz dokuz yılında bu Algonquinlerle Iroquois'lar arasındaki savaşta Algonquinlere yardım etmiştir. Fransızlar bu bölgede Katolikliği de İspanyolların kendi kolonilerinde yaymaya çalıştığı gibi Katolikliği de yaymaya çalışmışlardır. Fakat İspanyollardan ayrılarak bunu şiddet kullanarak değil ki bazı dönemlerde çok nadir de olsa şiddet kullandıkları da olmuştur ama genellikle propaganda yoluyla yapmaya ve onların rızalarını alarak, sağlayarak yapmaya çalışmışlardır. Fransızların daha sonra Kuzey Amerika'daki bu kolonilerinden sonra yine Karayip Denizi'nde kendilerine Batı Hindistan Adaları bölgesinde kendilerine koloniler yaratmaya çalıştığını görüyoruz. Ve bin altı yüz otuz beş yılına kadar Guadeloupe ve Martinique'i kolonileştirmişlerdir. Bu şu açıdan önemli çünkü şeker üretimi çok önemli, çok büyük bir gelir kaynağı. Dolayısıyla bu iki adada Fransızlar şeker üretimine başlamışlardır. Fakat bu bölgede ihtiyaç duyulan iş gücünü karşılamak için de Afrika'dan bu bölgeye köleler getirmişlerdir. Fransızlar sonra yine Québec bölgesinde bin altı yüz elli iki yılında Mont Real şehrini kurmuşlardır. Hollanda kolonilerine, yani bugünkü konumuzun ikinci kısmına gelirsek, şimdi Hollanda aslında bu Habsburglara bağlı bir bölge idi. Bağımsız bir devlet değildi. Fakat e, Kalvinizmin, yani Protestanlığın önemli bir kolunun e, bu topraklara gelmesiyle birlikte e, İspanya'da oldukça e, koyu bir Katolizm var. E, dolayısıyla e, burada Frans, e, Hollandalılarla e, İspanya arasındaki e, gerilimler artmıştır. Özellikle e, Kral ikinci Philip döneminde, bunu şuradan bilin, beşinci Charles'ın oğlu, yani Şarken diye biliyoruz. Osmanlı tarihinden Şarken'i Kanuni dönemiyle hatırlayın. E, bu dönemde zaten Fransa'nın e, Osmanlı Devleti ile ittifak yapmasının en önemli sebebi e, iki taraftan Habsburglar, yani Fransa ve İspanya tarafından sıkıştırılmış durumda olmasıdır. Şarken tahttan çekildiğinde e, Avusturya'yı kardeşi Ferdinand'a, e, İspanya'da oğlu ikinci. Philip'e bırakmıştır. Yalnız ikinci. Philip İngiltere Kraliçesi Kanlı Mary ile evlenmişti. Biliyorsunuz sekizinci Henry'nin kızıdır. Ee, ve e, bu e, evliliğiyle böylece İspanya ile İngiltere'yi birleştirmişti. Fakat kısa bir süre sonra bu dönemde de Veliaht Prens'ti e, İspanya için. E, Mary'nin hastalanarak ölmesinden sonra İngiltere Kraliçesi e, kraliçeliği e, birinci Elizabeth'e geçince bu sefer e, Philip Elizabeth'e, yani kız kardeşine evlilik teklifinde bulunmuştu. Elizabeth Protestan. Ee, ama Elizabeth bu teklifi kabul etmeyince birdenbire Protestan olduğunu hatırlamış ve İngiltere'ye düşmanca politika gütmeye başlamıştır. Eğer evlenseydi e, muhtemelen bu kadar düşmanca bir politika izlemeyecekti. Bu da şey olsun, e, kraliyet tarih magazini olsun. E, şimdi arkadaşlar e, bu gerilim, Hollanda ve İspanya arasındaki bu gerilim üzerine e, ikinci. Philip İspanya armadasını kuruyor. Büyük bir donanma oluşturuyor ki bu donanmada üç, yüz otuz savaş gemisi var. otuz bin kadar da gemici var. E, ve bunu önce İngiltere'nin üzerine gönderiyor. Amacı şu: İngiltere'de Kraliçe Elizabeth'i devirmek ve İngiltere'ye Katolikliği geri getirmek. Sonrasında da plan şuydu: önce İngiltere'yi yeneriz, oradan da Hollanda'ya gideriz. Hollanda'daki isyanı bastırırız. Fakat beklenmeyen bir gelişme yaşanıyor. İngiltere daha dezavantajlı olmasına rağmen savaşı kazanıyor. Ve sonra bu İspanya armadası savaşı kaybettikten sonra bir fırtınaya yakalanarak yok oluyor. Bu İspanya'nın gücünü e, belli bir süre e, zayıflatıyor ve dolayısıyla aslında bu noktadan sonra Avrupa'nın en büyük gücü e, konumunu kaybediyor. Tabii e, e, Hollanda bu olaydan sonra bin beş yüz seksen sekizde bağımsızlığını ilan ediyor. Fakat e, İspanya bunu bin altı yüz kırk sekiz yılına kadar tanımayacaktır. Fakat Hollanda on yedinci yüzyıl, e, bak on yedinci yüzyıl aslında Hollanda dönemi olarak kabul edilir. Hollanda'nın üstünlüğü dönemi olarak kabul edilir. E, yeni kurulmuş bir devlet olmasına rağmen çok hızlı başlamıştır. Hollanda özellikle ticari ilişkileri geliştirerek bu başarısını sağlamıştır. Ve bu başarısının sırrı da aslında bin altı yüz iki yılında Hollanda Doğu Hindistan firmasıdır. E, ve Hollanda Doğu Hindistan e, firması bin altı yüz ikide kurulmuştur ve bin altı yüz dokuz yılında İngiliz bir gemici Henry Hudson'ı e, Amerika'da keşiflerde bulunmak üzere e, görevlendirmiştir. Ve Henry Hudson da e, Amerika kıtasında bugünkü New York olarak bildiğimiz ama o zamanki adıyla New Amsterdam'a gelerek e, bu bölgenin e, yeni Hollanda olduğunu e, dünyaya duyurmuştur. E, ve bu yeni Hollanda e, bugünkü New York'u ve New Jersey'yi içermektedir. Ve de bugün kendi adını taşıyan Hudson Nehri bölgesinde kurmuştur. E, dikkat edin, e, biraz önce de söylemiştim. Fransızlar Saint Lawrence, e, Hollandalılar da Hudson Nehri. Neden? Çünkü asıl amaçları burada ticaret, değerli kürkleri ele geç, değerli kürkleri elde edip ticaret yoluyla. Dolayısıyla Hollandalılar da Fransızlar gibi davranmışlardır. Tabii şimdi e, bu bölgenin yeni Hollanda olduğu ilan edilince bu sefer burada Hollandalılar e, bin altı yüz yirmi bir yılında e, Hollanda Batı Hindistan şirketini kuruyorlar. Ve aslında bu e, e, yeni Hollanda'nın idaresi bir nevi bu şirket tarafından e, kontrol ediliyor. Hollandalılar da Fransızlar gibi yerlerle iyi ilişkiler e, kuruyorlar. E, şeyin tersine, hatırlayın, Fransa Huronlarla ve Algonquinlerle ittifak olmuştu. E, Algonquin ve Huronlara karşı da Hollanda e, Iroquois'larla müttefik oluyor. E, onlarla ticari ilişkilerini geliştiriyor. Onlara yardım ediyor. E, dolayısıyla e, hem Amerikan yerlileri Avrupalıları kendi içlerindeki mücadelelerde kullanıyorlar. Avrupalılar da bölgede ticari ilişkilerini geliştirirken ya da kendi egemenliklerini geliştirirken onlar da Amerikan yerlilerini kullanıyorlar. Dolayısıyla başlangıçta iki tarafın da birbirini e, kullandığını görüyoruz. Tabii bu New York ve New Jersey'nin olduğu, tabii New Amsterdam diyelim o dönem için. New Amsterdam'da da ciddi bir miktarda e, kunduz var ve kunduzun e, kürkü de çok değerli. Fakat Hollandalılar da e, Fransızlar gibi bölgeye çok sayıda bir nüfus göndermiyorlar. Çünkü kendileri doğrudan bu kürkü elde etmek için, hayvanları avlamak için uğraşmıyorlar. Yerlerle kurdukları ilişkiler aracılığıyla bunu e, sağlıyorlar. E, ve e, bu bir araya baktığımız zaman, yani New Amsterdam'ın nüfusuna baktım zaten çok az ve bu e, az olan, küçük olan nüfusun bile aslında yarısı Hugon, e, Hugonlar ve e, yani Fransız e, Calvin, e, Kalvinistler ve e, Almanlardan oluşuyor. Yani e, Hollandalıların kendi kolonilerindeki nüfusu çok az ve bu nüfusun bir kısmı e, Fransız Kalvincilerden ve Almanlardan oluşuyor. E, yarısı da Hollandalılardan e, oluşuyor. Tabii e, Hollanda'nın bu başarılı girişimleri sonucunda e, kısa bir sürede e, sadece tabii Amerika kıtasında değil, e, Hollanda e, Portekiz'in yerini alacaktır Asya'da da ve onların sömürgelerinin önemli kısmını kendi eline geçirecektir. Dolayısıyla Hollanda, yani ve Amsterdam, başkenti Amsterdam, Avrupa'nın on yedinci yüzyıl için konuşuyorum, en önemli ticaret merkezi haline gelmiştir. Fakat bir süre sonra buradaki nüfusu az olduğu için İngiltere buradaki kolonilerini geliştirmeye başladıktan sonra bir süre sonra Hollanda'daki kolonilerini kendi eline geçirecektir. İngiliz kolonileri ve Fransız kolonileri ile ilgili olarak söyleyeceklerim temelde bunlar. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar asıl bizi ilgilendiren İngiliz kolonilerinden konuşmaya başlayacağız. Ve böylece de bugünkü Amerika Birleşik Devletleri tarihinin önemli gelişmelerini konuşmaya başlamış olacağız. Beni dinlediğiniz için, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, gelecek hafta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.